Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Ben Kimim serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bu sefer yeni bir hükümdarımız var. Başlıkta ne yazmışım? Çaşnigir'in sebep olduğu yemek yüzünden maalesef zehirlendim diyor. Kapak resminde ne var? Kapak fotosunda ne var? Saadettin Köpek tarafından öldürüldüm diyor. Bakalım bu kişi kimmiş? Sevgili arkadaşlarım, yukarıda verilenler aşağıdaki Türkiye Selçuklu Sultanlarından hangisinin döneminde gerçekleşmiştir? Bazen masa sallanıyor öğrencilerim, hocam kafam mı dönüyor diyor. Hayır, bazen ayağım çarpıyor değerli arkadaşlarım, onun için kusura bakmıyoruz. Bakalım soruya şimdi. Bilgilere bakalım. Alanya alınarak denizciliğe önem verilmiştir. Mengücek Beyliği'ne son verilerek Anadolu Türk Birliği sağlanmıştır. Bizans sınırlarına Türkmenler yerleştirilmiştir. Şimdi eminim ki çoğu arkadaşım cevabı şeyden çıkarmıştır. Saadettin Köpek tarafından zehirlenen kişi Alaaddin Keykubat değil miydi ki hocam zaten? Cevabımız aşık. Peki hocam İzzettin Keykavus kimdir? İzzettin Keykavus Kıbrıs, Venedik ve Venedik krallıklarıyla ticaret antlaşması yaptı. Ayrıca Sinop'u ithalat ve ihracat merkezi yaptı. Gıyasettin Keyhüsrev Antalya ve Samsun'u aldı değerli arkadaşlarım. Alaşehir Savaşı'nda şehit düşmüştür. İkinci Gıyasettin Keyhüsrev Alaaddin Keykubat'tan sonra gelen kişidir. Bu dönemde bilmemiz gereken iki tane önemli olay var. 1. Türk tarihinin ilk dini nitelikli isyanı olarak kabul edilen Baba İshak. 2. Köse Dağı Savaşı'dır. Köse Dağı Savaşı'ndan sonra biliyorsunuz ki Türkiye Selçuklu Devleti yıkılma sürecine girmiştir. İkinci Kılıç Arslan kimdir hocam? İkinci Kılıç Arslan ülkeyi 11 oğlu arasında paylaştıran kişidir. İkinci Kılıç Arslan döneminde Miryokefalon Savaşı yaşanmış ve bu savaş sonucunda Anadolu'nun Türk yurdu olduğu kesinleşmiştir. Cevabımız Alaaddin Keykubat olacaktır. Unutmuyoruz, Alaaddin Keykubat Sudak Limanı'nı alarak deniz aşırı seferlere yönelmiştir. Umarım işinize yaramıştır. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.